Ev eğlencesi kavramı günümüzdeki modern evlerin en gözde ihtiyaçları arasında yer almakta. Bu konudan yola çıkarak gelişen teknolojiyle birlikte televizyondan aldığımız keyfi bambaşka bir noktaya çıkaran ev sineması ayrı bir önem kazandı. Biz de sizin için ev sinema sistemlerini konuştuk.
Birçok kişi tarafından keyif, hatta tutku sayılan film izlemek. Sinema sektörü gelişen teknolojiyle birlikte ivme kazandı ve dijital platforma geçiş yaptı.
Sinema sektörü uzun zamandan beri e, gerek dünyada gerek Türkiye'de sinemanın içindeki her şey değişti. Koltuklar değişti, fuayeler değişti, sinemanın içindeki mobilyalar değişti, e, popcorn aldığımız yerler değişti. Uzun zamandan beri değişmeyen tek şey vardı orada. O da sinemadaki projeksiyon cihazlarıydı. iki binli yılların başından sonra bütün dünyada e, otuz beş milim dediğimiz sinema projektörlerinin yerini dijital projektörler aldı. Bu dijital projektörler bize üç boyutlu sinema izlememizi sağladılar. Bu projeksiyon sistemleri bize e, sinemanın dağıtımı konusunda çok daha efektif olmasını sağladılar. Tüketiciye, e, izleyenlere çok daha e, net bir görüntü, çok daha yüksek çözünürlüklerde görüntü izlememizi sağladılar. Aslında baktığınız zaman sadece bunu sinema olarak yapmamak, yani bakmamak lazım. Bütün projeksiyon sistemlerinde ki bu e, tüketicinin kullandığı, evde kullandığı sinema sistemlerinden bizim Türkiye'de ve dünyada kullandığımız sinema projeksiyon sistemlerine kadar veya ofislerde kullandığımız projektörlere kadar bir ciddi bir değişim var projektör dünyasında. Bu da öncelikle tabii profesyonel taraftan işe başlayarak sinema projektörlerinin değişmesini sağladı. Bugün otuz beş milim cihazların yerine kullandığımız dijital projektörlerle üç boyutlu filmleri oynatabiliyoruz. Onunla beraber yanında filmlerin dağıtımı çok daha hızlı yapılabiliyor. Onunla beraber filmler artık eskimiyorlar baktığınız zaman. Bu bize tabii bir takım avantajlar getiriyordu. Biz bunu aynı zamanda tüketiciyle de buluşturup ev sinema sistemlerinde de çok efektif bir şekilde kullandık.
Artık sinema sektöründe makaralarla olan dönem çoktan geride bırakılırken yerli ve yabancı yapım filmleri hemen izlememiz mümkün olabiliyor.
Filmler çok daha hızlı dağıtılıyor. Eskiden otuz beş milim makaralar yurt dışında veya Türkiye'de çoğaltılıp bunlar tek tek sinemalara gönderiliyordu. Artık böyle bir şey yok. Hard disklerde filmler sinemalara dağıtılıyor. Oradan projeksiyon cihazlarına, oradaki serverlara yükleniyor ve onların sayesinde çok daha hızlı bir şekilde, çok daha ucuz bir şekilde filmler dağıtılabiliyor.
E, bununla beraber enteresan da teknolojiler gelişti burada. E, filmlerin kopyalanmaması gerekiyor çünkü o filmlerin. O yüzden e, filmlerle beraber her lokasyona, her sinema salonuna uygun bir tane şifre üretiliyor yurt dışında film üreten firma tarafından. Bu firma o şifreyi o salona özel gönderiyor ve diyor ki bu şifre bize saat cuma günü üçte oynamaya başlayabilirsin X X X X numaralı projeksiyon cihazı ve iki hafta sonra cumartesi günü kapanabilirsin diyor. E, korsanı önlemek için bir takım yöntemler var gene bunun içerisinde. E, sinemaların içinde bizim su izi dediğimiz bir teknoloji var. Eğer kamerayla filmi çekerseniz o filmi çektikten sonra nerede çekildiğini izleyebiliyor e, sinema üreticileri, film üreticileri. Diğer taraftan eğer sinemanın içerisinden, projeksiyon cihazının içerisinden e, filmi çıkartmaya çalışırsanız içindeki hard disk kendi kendini imha ediyor. İçindeki bilgiler gibi bir takım teknolojileri de tabii yanında getirebiliyor.
Günümüzdeki teknoloji artık sinema sistemlerini evde kullanılır hale getirdi. Önceden maliyet açısından tercih edilemeyen ev sineması günümüzün keyifli vazgeçilmez cihazları arasında.
Ev sinema sistemleri projeksiyon olduğundan beri var. Ama hep çok pahalıydı. Özel odalar gerekliydi. Karartmak gerekiyordu. İşte e, ses sistemleri özel olması gerekiyordu. Çözünürlüklerin çok yüksek olması lazımdı gibi gibi bir, bir takım problemlerden dolayı çok fazla evlerimize girememişti. Çünkü çok pahalıydı. Ama uzun zamandan beri hem Türkiye'de hem yurt dışında bir ev sinema sistemi var. Ev sinema sisteminin yaygınlaşması son üç dört senedir oldu. Tabii ki dijital sinemadaki profesyonel taraftaki gelişmelerin de çok büyük etkisi var. Ama bir takım şeylerin birleşmesiyle meydana geldi bu. Özellikle bildiğiniz gibi D V D hayatımıza girdi. Arkasından uydu hayatımıza girdi. Şimdi ev sinema sisteminin bize normal televizyondan bir tecrübe, farklı bir tecrübe yaşatması lazım. Onun için de neye ihtiyacımız vardı bizim? Yüksek çözünürlü görüntüye ihtiyacımız vardı. Önce D V D'ler geldi. Arkasından Blu-ray'ler geldi ve artık hemen hemen filmlerin hepsi ya D V D ya Blu-ray. Bunlar bize ne sağladılar zaman içerisinde? Full H D görüntü sağladılar. Bununla beraber bizim teknolojimiz de çözünürlük olarak düşük çözünürlüklerden bugün en basit projeksiyon cihazları H D Ready dediğimiz teknoloji veya Full H D veya daha yüksek çözünürlüklerde bugün biz dört K dediğimiz çözünürlükteki ev sinema sistemlerini veya televizyonları konuşuyoruz hayatımızda. Bunları birleştirdiğimiz zaman ve teknolojinin tabii ki ucuzlamasıyla da beraber bugün sekiz yüz dokuz yüz liraya bir projeksiyon cihazı alıp yüz inç bir görüntü, yani iki metrelik bir görüntüyü, iki buçuk metrelik bir görüntüyü evinizin salonuna çok rahatlıkla yerleştirebilirsiniz.
Ev sineması sistemlerinde gelinen en son aşama ise lazer teknolojisi.
Ev sinemasında da tabii teknoloji son dönemde hızla değişiyor. Bunun da ilk örneklerinden bir tanesi lazer projeksiyon, T V'ler dediğimiz bizim lazer projeksiyon sistemleri. Ee, bunda da yeni bir ürünümüz var, Hecto ürünümüz. Ee, bu ürün birkaç tane artı özelliği var. Birincisi lamba yerine lazer teknolojisini kullanıyor. Bu çok daha uzun ömürlü bir projektör elde etmemizi sağlıyor. Lamba değiştirmekten kurtuluyoruz. İkincisi e, bu cihazın gene bir enteresan bir özelliği var. O da e, normalde projektörü perdeden veya duvardan belli bir mesafe uzağa koymanız gerekiyor. Bu cihaz bunu ortadan kaldırıyor. Çünkü cihazı biraz uzağa koyduğunuz zaman kablosunu çekmeniz gerekiyor. Bu cihazı kendi perdesi de aynı zamanda paketin içinden çıkıyor. Cihazı hemen perdenin önüne veya duvarın yanına koyabiliyorsunuz ve çok kısa bir mesafeden yüz inç boyutunda bir görüntü büyüklüğü elde edebiliyorsunuz.